Rabbimiz Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Şüphe, şüphe yok ki din Allah için Allah'ın kitabı ve peygamberi. Dinin emirleri insanların gerek dünya ve gerekse ahirete ait bilmeleri gereken konular hep bizlere nasip.
Gazi kardeşimizin iyi bir insan olduğuna, iyi bir mümin şahsiyet olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Maddi ve manevi, dünyevi ve uhrevi, insani ve İslami kulluk haklarınızı helal ediniz. Allahu Ekber.
Sal gelsin.
Kapıları kapatıp alabiliriz.
Yavaş yavaş abi. Daha o yemine. Şeye çık direkt. E, D yüze, D yüze doğru çık, tamam.
Birazdan şimdi çıkar.